İsrail katil! İsrail katil! İsrail!
Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde "Gazze'ye Bir Nefes Ol, Ses Ver Pazarcık" mitingi gerçekleştirildi. Pazarcık Gönül Dostları Derneği öncülüğünde toplanan ve aralarında sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerinin de bulunduğu grup, ilçe otogarı önünden başlayarak Ulu Cami'ye kadar yürüdü. Grup, ellerindeki Türk ve Filistin bayraklarıyla "İşgalci İsrail Filistin'den defol", "Katil İsrail, işbirlikçi A B D" ve "Kudüs'e uzanan eller kırılsın" sloganlarını attı, tekbir getirdi. Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan, programda yaptığı konuşmada İsrail'in savaş suçu işlediğini ve sivilleri katlettiğini söyledi.
Katil İsrail olmak üzere ona destek ve güç veren Amerika ve küresel güçler olmak üzere yardım ve yataklık eden, destek veren Birleşmiş Milletleri, Avrupa Birliği'ni hepsini şiddetle lanetliyorum.
Gazze'de hayatını kaybedenler için dua eden grup daha sonra dağıldı.